Merhaba arkadaşlar, oran orantı konusunun 4. testindeyiz. İlk sorumuz, inşaat sektörünün en önemli yapı taşlarından biri olan beton hazırlanırken kum, su ve agreganın, agrega neydi? Taş, çakıl vesaire böyle maddelerin olduğu kullanılmaktadır. İnşaat sektöründe C10, C20, C30, C40 gibi beton karışım oranları vardır. Bunlar dayanımlarını verir. C30 hazırlanırken kum, su ve agreganın karışım oranları sırasıyla 4, 3 ve 6 ile doğru orantılı. C20 hazırlanırken kum, su, agreganın karışım oranları sırayla C3, 2, 1 ile ters orantılıdır. Bir evin inşaatında 104 metreküp C30 için kullanılan malzeme miktarıyla en fazla kaç metreküp C20 hazırlanabilir diyor. Yazalım hemen C30 için. Şuraya C30 diyelim. Kum, su ve agrega ne demiş? 3, 4, 4, 3, 6 ile doğru orantılı. O zaman şuna 4K, şuna 3K, şuna 6K diyebilirim. Hepsini topladığımda ne yaptı? Hepsini toplayalım. 13K yaptı toplamda. Bu 13K 104 metreküpmüş. 13K eşittir 104 metreküp. O zaman K ne olur buradan? Bir tane K kaç metreküp oldu? 8 metreküp oldu. Bunu bulduk. Demek ki kumdan 4 kere 8 32, sudan 3 kere 8 24, agregadan da 6 kere 8 48 metreküp kullanılıyormuş. Şimdi C20 için bakalım. C20'de kum, su, agrega oranları ters orantılıymış. O zaman T bölü 3, T bölü 2 ve T diyebiliriz. Bana diyor ki bunların en fazla kaç metreküp C20 hazırlanır diyor. Bunların en fazla olanı hangisi? Agrega en fazla olanı. O zaman agreganın hepsini kullanmaya çalışacak. Yani şu T 48 olsaydı eğer suyum ne olurdu? T bölü 2'den 24. T bölü 3'ten kumum ne olurdu? 16 olurdu. Gördüğünüz gibi 32'den küçük. Bu 24'e eşit.
T de 48 yani maksimum hali. Bunların hepsini kullandığımda ne oldu? 88 metreküp kullanmış oldum. Daha fazla kullanabilir miyim? Yani T'yi 50 alabilir miyim? Alamam. Çünkü elimde zaten 48 metreküp agrega var. Daha fazlasını alamam. O yüzden maksimum 48 alabilirim diye T'ye 48 dedim. Demek ki neymiş? 88 metreküp C20 hazırlanabiliyormuş karışımla. O yüzden cevabımız D şıkkı. İkinci sorumuz, bir kuru yemişçi aşağıdaki gibi karışık çerezler hazırlamıştır. Birinci paketteki fıstığın ağırlığının bademin ağırlığına oranı 4/3'tür. İkinci paketteki fıstığın ağırlığının kajunun ağırlığına oranı 5/3'tür. Birinci paketteki çerezlerin ağırlığının ikinci paketteki çerezlerin ağırlığına oranı 5/4'tür. 1 ve ikinci paketteki toplam fıstık miktarı 1,5 kilogram olduğuna göre birinci paketteki çerezlerin ağırlığı kaç kilogramdır? Kaç gramdır hatta, kilogram değil. Şimdi bakıyoruz. İlkinde neymiş? Fıstık bölü badem. Fıstık bölü badem 4/3'müş. İkincisinde de fıstık bölü kaju 5/3'müş. O zaman şöyle yapabilirim. Ben buradan fıstığa 4K, bademe de 3K diyebilirim. Toplamda kaç oldu burası? 7K oldu. Şurada da fıstığa 5T, kajuya da 3T diyebilirim. Burası toplamda 8T oldu. Bunların da birbirine oranı 7K bölü 8T'de 5 bölü 4'ü veriyormuş. Buradan şunlar sadeleşir. Ne olur o zaman? 7K bölü 2T eşittir 5 olur. O da 10T eşittir 7K olur. Yani ben şuraya T gördüğüm yere 7X yazsam buraya da 10X yazabilirim. O zaman birinci paketteki toplam ağırlık neydi? 7K'ydı. K gördüğüm yere 10X yazdım. Yani 70X kadar karışım varmış orada. Bana neyi soruyor? 1 ve 2'deki fıstık miktarını soruyor. Vermiş daha doğrusu. Bunu vermiş. Buradan yola çıkarak X'i çekebilirim. Fıstık neydi ilkinde? 4K. İkincisinde 5T. Şimdi ben K gördüğüm yere 10X yazdım. T gördüğüm yere 7X yazdım. Topladığımda ne oldu? 40X burası. Burası da 35X oldu. İkisini topladım. Toplamda 75X oldu. Yani 75X'im 1,5 kilograma denk. O da kaç gram? 1500 gram.
O zaman x ne olur buradan? 20 gram olur. Bunu bulduk. Birinci paketteki çerezlerin ağırlığını sormuş bana. Birinci pakette 7K çerezim vardı. K'nın yerine de 10x yazıyordum. O zaman toplamda 70x çerezim var. X'i de ne buldum? 20 buldum. 70 çarpı 20'den 1400 çıktı. Gram bu. Bu yüzden cevabımız E şıkkı. Üçüncü sorumuz, doğrusal bir yolda bir trenin tünelden geçerken farklı iki görüntüsü ve trenin görünen bölümlerinin uzunlukları metre cinsinden aşağıda verilmiştir. Tünelin uzunluğunun trenin uzunluğuna oranı 1/2'dir. Buna göre trenin uzunluğu kaç metredir? Şimdi bu trenin uzunluğu ikisinde de aynı olduğu için ben şu tünele hiçbir şey demeyeyim. Orası tünel diye kalsın. O zaman ne olacak trenimin uzunluğu? 2x kare artı x artı 1 artı bir tane tünel artı 6x artı 3. Bu neye eşit? Şöyle eşittir diyeyim, aşağıya yazayım. Alttakine eşit. O da ne? X artı tünel artı 7x artı 5'e eşit. Bunlar birbirine eşitmiş. Buna eşitlersem ne çıkar? Tüneller zaten direkt gitti. 2x kare artı 7x artı 4 eşittir 8x artı 5. Şunlar gitti. Buradan ne oldu? 2x kare eksi x eksi 1 eşittir 0 oldu. Bunun da kökleri x eşittir eksi 1 bölü 2'ye, x eşittir artı 1. X'i eksi 1 bölü 2 alabilir miyim? Alamam. Zaten bu tarafta tünelin içinde değil, dışına çıkmış. O zaman eksi alamam ben bunu. Mutlaka artı alacağım. Demek ki x'im artı 1'miş. X'i buldum. Herhangi birinde yerine yazabilirim. Aynı zamanda şunu da kullanmam gerek. Tünel bölü tren oranı 1 bölü 2'ymiş. Yani 2 tane tünel bir tane trene eşitmiş. Bunu biliyoruz. Treni de şu şekilde bulabiliriz. Herhangi birinde yerine koyarak bulabiliriz. Neydi? 8x artı 5'ti bir tarafı. Yerine yazalım 1'i. 8 artı 5'ten 13 oldu. Yani trenin boyu şurası 13 oldu. 13 artı tünel oldu hatta. Herhangi birinde yerine yazdığımda. Karşıda da 2 tane tünel vardı. Tünelleri bir tarafa toplarsam ne olur? Tünelim buradan 13 olarak bulunur. Bana neyi soruyor? Trenin uzunluğunu soruyor. Tren neydi? Tünel artı 13'tü. Tüneli de 13 buldum. 13 artı 13'ten 26 santim olarak bulundu. Cevabımız C şıkkı.
Dördüncü sorumuz. Aşağıdaki uzunlukların toplamı 43 birim olan 3 pipet çubuğunun uzunlukları verilmiştir. Birinci çubuğun ucundan 2 birim kesilip atılıyor ve kalan çubuk 3 eşit parçaya bölünüyor. İkinci çubuğun ucundan 4 birim kesilip atılıyor ve kalan çubuk 4 eşit parçaya bölünüyor. Üçüncü çubuğun ucundan 3 birim kesilip atılıyor ve kalan çubuk 5 eşit parçaya bölünüyor. Son durumda bütün çubukların uzunlukları birbirine eşit olduğuna göre 3A artı 2B eksi 3C kaçtır? Şimdi hepsinin toplamı 43'müş. Yani A artı B artı C'nin toplamı 43'müş. O zaman A artı B artı C eşittir 43'ü bir yazalım, kenarda dursun. Şundan 2 birim kes. A eksi 2. Bundan 4 birim kes. B eksi 4. Bundan da 1 birim kes. C eksi 1. Ne diyor? Şunu diyor 3 eşit parçaya böl. Bölü 3. Bunu 4 eşit parçaya böl. Bölü 4. Bunu da 5 eşit parçaya böl diyor. Bütün çubukların uzunlukları artık eşit birbirine diyor. Hepsi birbirine eşit olsun ve hepsi bir tane K gibi sayıya eşit olsun. Bu durumda hepsi için tek tek içler dışlar yaptığımda ne çıkar buradan? A değerim 3K artı 2 çıkar. B değerim 4K artı 4 çıkar. C değerim 5K artı 1 çıkar. Hepsini toplayalım. 43'e eşit diye uzunlukları. Topladık, ne oldu? Şurası 12K artı 7. Neye eşit? 43'e. Buradan K değerini 3 olarak buldum. Yerine yazayım K'yı burada 3. 3 kere 3 9 artı 2'den burası 11. Burası 16. Burası da 16 çıktı. O zaman A'yı bulduk. 11. B'yi bulduk. 16. C'yi bulduk. 16. İşlemini yaptığımda 33 artı 32 eksi 48'den 17 oldu. Cevabımız C şıkkıdır. Beşinci sorumuz, aşağıda verilen tablodaki her biri hücreye iki basamaklı rakamları birbirinden farklı tek sayılar yazılacaktır. Soldan sağa doğru ilk 4 hücredeki sayıların aritmetik ortalaması 88'dir. Buna göre tablodaki tüm sayıların toplamı en fazla kaçtır diye sormuş. O zaman şöyle değer verelim bunlara. A artı B artı C diyelim. Yani A, B, C, D diye yazalım.
İlk 4 hücrenin soldan sağa A, B, C, D olsun bunlar. Bunların hepsinin toplamının aritmetik ortalaması 88. Yani hepsini toplayıp 4'e bölünce 88 çıkıyormuş. Yazalım. A artı B artı C artı D bölü 4 eşittir 88. Buradan içler dışlar yaptığımda A artı B artı C artı D eşittir 352 çıktı. Yani hepsinin toplamı 352'ymiş. Bana diyor ki birbirinden farklı tek sayılar diyor. O zaman burası maksimum ne olabilir? Bana en fazlayı sorduğu için. Maksimum 97 alabilir. Maksimum. 99 olmaz. Çünkü rakamları birbirinden farklı diyor. O zaman şu 99'u direkt silelim. Aslında en büyük tek sayı bu. Ama birbirinden farklı rakam olması gerektiği için 97 aldık. O zaman sayıları şimdi toplayalım. 352 artı 97 artı 25. Ne oldu bunların toplamı? 474 oldu. Cevabımız C şıkkıdır. Altıncı sorumuz aşağıdaki doğrusal grafiklerin birincisinde bir çiftlikte ineklerden elde edilen süt miktarı, ikincisinde ise sütlerden elde edilen peynir miktarı verilmiş. Çiftlikteki her bir inek eşit miktarda süt verdiğine göre 40 inekten elde edilen peynir kaç kilogramdır? Şöyle desek inek bölü süt. İnek 2 tane inek 12 litre süt üretiyormuş. 2 tane inek 12 litre süt üretiyormuş. Yani 1 bölü 6. O zaman süt bölü peynire bakalım bir de. Süt bölü peynir. O da ne? 1,5 15 litre sütten 1,8 litre peynir üretiliyormuş. 15 bölü 1,8 diyelim. Şöyle. Bana ne diyor? 40 tane inekten diyor. Şimdi ben bir tane inekten 6 litre süt elde ediyordum. O zaman 40 tane inekten 40 inekten 240 litre süt üretirim. Peki 240 litre sütle ne kadar peynir yaparım? Normalde 15 litre sütle 1,8 peynir yapılıyordu. 240 litre sütle ne kadar peynir yapılır derim. Buradan ne olur? 1,8 çarpı 240 bölü 15 olur. O da ne çıkar?
İşlemi yaptığımızda 28.8 çıkar. Cevabımız D şıkkıdır. 7. sorumuz, aşağıda bir fabrikada üretilen çaydanlık takımı görseli verilmiştir. Çaydanlığın alt kısmı üst kısmının ayrıtlarının belli oranda büyütülmesi ile elde edilmiştir. Buna göre çaydanlığın alt kısmının yüksekliği kaç santimdir? Alt kısım 5x. Üst kısmın 6 santim. Birbirine oranları eşit olacak yani. Burayı büyütürsen 3 katı kadar, burayı da 3 katı kadar büyütmen gerekiyor. O yüzden birbirine oranları eşit olacak bunun. Yani yüksekliği ile tabanlarının oranları birbirine eşit olacak. O zaman 8 bölü 7x eksi 1 neye eşitmiş? 6 bölü 5x'e eşitmiş. Şunları sadeleştirsem burada ne kalır? 4. Burada ne kalır? 3. 21x eksi 3 eşittir 20x'e. Buradan x eşittir 3 çıktı. Bana alt kısmın yüksekliğini soruyor. Şuraya yazdım 3'ü. 21 eksi 1'den 20 santimmiş demek ki. Cevabımız D şıkkı. Gördüğünüz gibi çok kolay yapılacak bir soru. Sadece kafa karıştırıyor sizin. 8. sorumuz. Bir üçgende temel orantı teoremi aşağıdaki gibidir. Aşağıda Sergen'in bir futbol maçında kullanacağı serbest vuruş öncesinde animasyon görüntüsü verilmiş. Değerleri vermiş. Buna göre rakip takımın kurmuş olduğu barajın kaleye olan mesafesi kaç metredir? Temel benzerlik teoremi aynen bu şekilde. O zaman bakalım şu kaleye gelelim. Ne vermiş? CL'yi 9 vermiş. Bu aslında geometri sorusu ama burada da karıştırıp sormuşlar oran orantıdan. AB'yi 8 vermiş. KL'yi de 3.2 vermiş. O zaman ben orantımı bir kurayım. Şuraya da ne diyeyim? Bana sorduğu yer. Buraya da x diyeyim. 3.2 bölü 8 eşittir 9 bölü 9 artı x. Şunları sadeleştirelim. Burası ne oldu? 2 bölü 5 oldu. Burası da 9 bölü 9 artı x oldu. İçler dışlar yapalım. 45 eşittir 18 artı 2x. Buradan 27 eşittir 2x. X eşittir 27 bölü 2'den o da 13.5 çıktı. Bana sordu zaten şu x'te. O da 13.5'tir. Cevabımız C şıkkı. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayın. Hepinize başarılar dilerim.